Ancak yaralarımız hala dünkü gibi taze.
Antakya Alevi Kültür Dernekleri Şube Başkanı Murat Buzay, Maraş'ta resmi kayıtlara göre yüz yirmi beş, gayri resmi kayıtlara göre beş yüz Alevi vatandaşımızın vahşice katledilmesinin otuz beşinci yılında düzenlediği basın toplantısıyla kınadı.
Maraş'ta resmi kayıtlara göre yüz yirmi beş, gayri resmi kayıtlara göre beş yüz Alevi canımızın devlet desteği, gerici, ülkücü çeteler tarafından vahşice öldürülmesinin üzerinden otuz beş yıl geçti.
Antakya Alevi Kültür Dernekleri Şube Başkanı Murat Bozay, on dokuz yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Maraş'ta büyük insanlık ayıbı yaşandığını belirterek, işkenceyle öldürülen insanlar, karnındaki bebeğiyle öldürülen kadınlar, kazana atılan çocuklar, satırlarla baltayla doğranan insanlar, döve döve öldürülen yaşlılar, insanın kanını donduracak türden vahşice, hoyratça bir saldırı gerçekleşti. İnsanların içine öyle kin bürümüştü ki doğmamış bebeği bile katlettiler dedi.
Belediyeden yapılan anonslar, camilerden yapılan çağrılar adım adım katliamın habercisiydi. Ancak hiçbir önlem alınmadı. Eğer önlem alınsaydı olaylar bu noktaya gelmezdi.
Sinemanın bombalanmasını bahane ederek olayın gerçekleştiğini söyleseler de bu katliam ne bir rastlantı ne de halkın galyana gelmesi sonucu olmuş olduğunu ileri süren Bozay, olaylar aylar öncesinden planlanmış ve programa konulmuştur. Maraş'ta olan planlı ve örgütlü bir faşist saldırıydı. Bu katliamın amacı on altı Eylül faşist darbeye zemin hazırlamak ve Maraş'ta başlayıp tüm ülkede Aleviler üzerine baskı kurmak ve Alevileri sindirmektir dedi.
Katliamın üzerinden otuz beş yıl geçti. Ama bu katliamda sorumluluğu bulunanlar ya hiç yargılanmadan kurtuldular ya da göstermelik dava dosyaları ile yargılanıp beraat ettirildiler.
Bizler her ne kadar katliamlardan ders alınsın, aynı acılar tekrar yaşanmasın deseler de Aleviler üzerindeki kirli oyunların devam etmekte olduğunu belirten Antakya Alevi Kültür Dernekleri Şube Başkanı Murat Buzay, Maraş'ta uygulanan senaryo geçtiğimiz günlerde tekrar Adıyaman'da uygulanmaya başladı ama başarılı olmadılar. Örgütlü bir toplumu yok etmeye kimsenin gücü yetmeyecektir diye konuştu.
otuz beşinci yılında Maraş katliamını gerçekleştirenleri ve onları koruyanları nefretle kınıyoruz. Aramızdan ayrılan canlarımızı saygı ve rahmetle anıyoruz dostlar.